Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle okul alışverişimizi yapacağız. Ama tam olarak tamamlanmış sayılmaz.
Bu ilk biri.
Evet, bu okul alışverişi, okula dönüş 1.
Evet. Bir, evet. İkisi olacak. Belki bir daha da olacak. Şimdi.
Tamam.
Bu bizim tatlış mı tatlış çiçekli defterimiz.
Bugün sabahtan BİM'e gittik değil mi Ece? Kalabalık olur diye sabah gittik ama kimse
Evet.
Kimse yok.
yoktu. Hem burada fındık vakti, kimse yok, hem de öyle galiba.
Pandemiden dolayı.
Pandemiden dolayı insanlar pek çıkmak istiyor.
Burada bir tanecik.
Sekreterlik. Ben hep istiyordum, onu kendime aldım o yüzden. Bu da öyle bir defter. İstiyorsan aç bak.
Açayım mı?
Evet, açabilirsin.
Onu ben açayım, sen diğerini göster.
<laughs> Tamam. Burada bir tane böyle bir şey var.
Not kağıdı seti aldık.
Evet, gülücüklüler benim.
Göster. Evet, gülücük.
<laughs> Bu arada like atmayı unutmayın.
Evet, içini göster bakalım.
Uy. Di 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 di.
Hı, boş.
Boş. <laughs>
Evet.
İçi güzel ama.
Evet.
Bembeyaz.
Böyle bunu böyle koyalım.
Bakalım Ece'nin çantasında ne varmış?
Evet, buradaki bazı şeyler ablamın, bazı şeyler benim.
Evet.
Evet, göster bakalım onu.
İlk olarak bu benim. Çok tatlış. <laughs>
Tamam.
Evet.
Çok tatlış bence. Bunu böyle koydum.
Yapışkanlı not kağıdı.
Sonra burada bir tane çift taraflı keçeli kalem var.
Ver.
Bu ablamın.
Bunların hem rengi çok güzel hem de çok kullanışlı oluyor. Ben seviyorum.
Geçen sene de aldık değil mi anneciğim?
Geçen sene de aldık.
En sevdiğim okul malzemeleri olan kedisinin not defteri.
Çok güzel şeyler var. Not defterleri. Geçen sene de biz yine geçen sene de BİM'den yapmıştık.
Ece Teddy'yi çok sevdiği için.
Çünkü BİM çok güzel malzemeler getiriyor.
Tada! Uzanamıyorum.
O ne anneciğim?
Göstersene.
Bir tane penguşlu çıkaracağım. Kurtaracağım.
Çıkar etiketini.
Özgürlüğüne kavuş. Özgürlüğüne kavuş. Özgürlüğüne kavuştu. Bu bir silgi. Ama ay
Aynı zamanda
çıkaramıyorum.
evet, çıkarsa kalem tıraş da aynı zamanda.
Anne çıkarsın.
Evet, burada bir kalem.
Ben çıkarayım anne.
Neyse.
O çıkmıyor herhalde. Çıkıyormuş. Öyle hem kalem tıraş hem silgi
Ver ben takayım anneciğim.
Bence tatlış.
penguen şeklinde. Bence de çok tatlış tatlış.
Göster.
Ve en sevdiğim üçüncü şey olarak tahta kalemlerim.
Evet. Tahta kalem her zaman lazım oluyor zaten.
Evet, çok işe yarıyor. Bazen öğretmenimiz tahta kalemleri <laughs> hızlıca bitiyor.
Ah.
Veriyoruz.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Çok şirin.
Geliyor. Geliyor.
Farklı renkleri de var.
Bir tane daha yapıştır.
Evet.
Böyle bu şekilde bir tane daha var. Pembiş pembiş.
Evet.
Burada
Bunlar da çok, normalde dışarıda biraz daha pahalı oluyor kırtasiyelerde ama BİM'de çok uygun fiyata.
Bir de böyle kalemlerimiz.
Evet. Başlık kalemleri.
bu
Bunlar da çok güzel. Ben bunların da renklerine bayılıyorum. Bence güzel yani.
iki tane böyle çok güzel şeyler bulduk. Çok tatlı.
Evet. Biri benim, biri Ece'nin.
Evet.
Bunlar da kalın uçlu. Bunlar çok güzel bence.
Arkadaşlar şöyle bir sürü rengi var.
Evet. İyi ki iki tane aldık.
Ay nasıl tatlı.
Yoksa Ece ile bir türlü paylaşamazdık.
Evet. <laughs> Böyle kalsın burada. Çanta azaldı ama içinde hala bir şey var. Uy, ikisini birden çıkardım. Biri neden lazım olduğunu bilmediğim bir alet.
Falçata, evet, tam olarak öyle. Maket bıçağı işte. Bunları soruları kesmek için çıkardım. Yoksa öbür türlü sorular <laughs> kalıyor. Bunu da başlık kalemi olarak kendim aldım. Çünkü çok güzel. Ve gayet de fiyatı uygundu bence.
Evet. Ve sadece 25, 20,5 gibi bir şey sadece buradakiler.
Faber Castell. Hayır, sen sadece 20,5 verdin kendikilerine.
Yo. Öyle mi?
Evet.
Vay canına.
Kedi defterimize bayıldım.
Bu kadar hızlı biteceğini tahmin etmiyordum.
Ben de.
Evet.
Aa.
Şurası yaklaşık 70 lira gibi bir şey.
Aa. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.